Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Urfa yöresine göre şişpelek yapacağız. İçinde soğan, karabiber, tuz, kıyma ve un var. Şimdi arkadaşlar malzemeleri karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. O zaman biz karıştırıp gelelim. 3. Şimdi arkadaşlar içine su koyduk. Annem karıştırıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hamuru yoğurduk. Gördüğünüz gibi. Annem şimdi hamuru kesecek. Sessiz ol. Ne? Evet arkadaşlar. Annem kesiyor yine. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yuvarlıyoruz ve onları da keseceğiz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar böyle şöyle göstereyim. Bu şekilde yapıyoruz. Üçgenimsi. O zaman biz yapıp geri gelelim. Arkadaşlar bu yemek için et ve nohutu pişirdik ve bunun suyunu kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bir su bardağı pirinci ıslattık. Et suyunun içine koyuyoruz. Pirinç pişmeye yakın şişpelekleri atacağız. Ondan sonra ben yine çekmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hazırladığımız et suyun ve pirinç piştikten sonra şişpeleklerimizi içine atıyoruz bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar karıştırıyoruz. Arkadaşlar yoğurdu için yoğurdun içine yumurta kırıp çırpıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar yoğurt kesilmesin diye ılıtacağız şimdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar içine yavaş yavaş döküyoruz. Karıştıra karıştıra. Bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi kaynamış çorbanın içine pişmiş etlerimizi ve nohutlarımızı atacağız. 2 su bardağı nohut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Afiyet olsun arkadaşlar.